İnfertilite, evli çiftlerin bir süre içerisinde gebelik planladıkları halde bebek sahibi olamamaları durumudur. Genellikle 30 yaş altındaki çiftlerde bu süre 2 yıl olarak belirlenir. 30 yaş ve üzerindeki çiftlerde özellikle 30 yaş 35 yaş arasında genellikle 1 yıl düzenli birlikteliklerine rağmen gebelik oluşmaması durumudur. 35 yaş üzeri çiftlerde de bu süre neredeyse 6'ya kadar kısa bir süre içerisinde düzenli birlikteliklerin olmasına rağmen gebelik durumu olmamasıdır. Bu düzenli birliktelikten şu kastedilmektedir. Kadınların genellikle yumurtlama dönemi adetlerinin birinci gününde itibaren sayıldığında 13-14. Gününe tekabül etmektedir. O dönemleri baz alarak gün aşırı birlikteliklerinin olması gerekmektedir. Bu kurala uygun olarak 30 yaş altındaki çiftlerin 2 yıl boyunca, 30-35 yaş arasındaki çiftlerin 1 yıl boyunca, 35 yaş üzerindeki çiftlerin de 6 ay boyunca gebeliklerinin oluşmaması durumunda bir kadın doğum uzmanına başvurmaları uygun olacaktır. Bunu infertilite olarak değerlendirebiliriz. Öncelikle evli çiftler gebelik düşündüklerinde, gebelik planladıkları zaman gebeliklerin olup olmadığını denemeden önce aslında bir kadın doğum uzmanına başvurmaları gerekmektedir. Çünkü sadece gebelik oluşumu veya olmaması gibi bir sebep sorunlar değil. Acaba gebelik oluştuğunda sağlıklı bir süreç izleyecek mi? Bunların da değerlendirilmesi gerekiyor. Gebelik planlamadan önce bir vajinal enfeksiyonları var mı? Rahimlerinde bir miyom veya septum gibi anatomik bir problem var mı? Yumurtalarında herhangi bir kist veya polikistik over gibi insülin direncini arttıran ve sonra gebeliklerinde şeker hastalığına sebep olan durumlar var mı? Annenin kilo kontrolü, yumurta kalitesi, bütün bunları yine baba adayının sperm kalitesi, sigara kullanıp kullanmamaları, bunları ne kadar süre önceden bırakmaları gerekiyor, beslenme şekilleri ve en çok yine kadında var olan HPV gibi, siğil gibi enfeksiyonlar ve diğer gonokok dediğimiz, klamidya dediğimiz düşüklere neden olan enfeksiyonlar gibi birçok sebebi vitamin eksiklikleri, demir eksiklikleri, bunları analizi için zaten gebelik planlayan çiftlerin kadın doğum uzmanına gitmesi gerekiyor. Kadın doğum uzmanına bu sebeple gittiklerinde ayrıca yani doğal bir yoldan gebeliklerin olup olmadığını anlamak için rahimlerinin normal olduğu, tüplerinin Enfeksiyon taşımadığı, yine vajinal bölgede enfeksiyonların olmadığı değerlendirildikten sonra yumurtlama zamanında kadınlar değerlendirilir ve doğal bir yumurtlamaların olduğu görülür. Sonrasında da erkeklerin sperm tahlili yapıldığında herhangi bir problem olmadığı görüldüğünde bu çiftlerin sağlıklı bir şekilde gebelik elde edebilecekleri bireylere anlatılır. Öncelikle infertilite anne adayı ve baba adayının birlikte incelendiği bir durumdur. Anne adayımızda tabii ki birçok faktörünü inceleyebiliriz. En bazalda, en temel olarak yumurta sayısı, yumurta kalitesi ve tüplerinin açık olup olmaması bizim için önemli. Burada yumurta sayısı ve kalitesini hem yaptığımız hormon tahlilleriyle adetinin 3. gününde bize başvurduğunda, 2. ya da 3. gününde tiroid hormonları, süt hormonu, prolaktin hormonu, AMH dediğimiz yumurta sayısını belirleyen hormon, FSH-LH dengesi, östrojen miktarı, yine aynı şekilde tiroid hormonları, bazen androjenler yüksek olur, onlara bakıp hani erkeklik hormonları ile ilgili bir aşırı derecede problemler var mı? Bunları değerlendirip hormonal testlerimizi adetin ikinci gününde yapmamız uygundur. Sonra anne adayımızın adetinin yine birinci gününde itibaren sayıp 12. 13. günlerinde doğal yumurtlaması var mı? Yumurtlama sonrasında yine progesteron hormonuna bakıp uygun seviyeye yükselmekte mi? Yine annemizin östrojen seviyesi yumurtlama döneminde ne düzeye gelmekte? Hormon testleriyle bunları tespit edip yine ultrasonografide yumurtlayıp yumurtlamadığını değerlendirebiliriz. Yine biz anne adayımızın tüplerinin açık olup olmadığını, ultrasonografide de bazen ödem görüp tüplerin kısmen problemli olduğunu değerlendirebiliriz ama asıl HSG dediğimiz rahim filmiyle tüplerin açık olup olmadığını çok net olarak anlayabiliriz. Baba adayımızın da özellikle sperm kalitesini ve sperm miktarını 3 günlük cinsel bir perhizden sonra iyi bir merkezde sperm tahlili yaptırarak sayı, kalite ve şekil bozukluklarını ortaya koyabiliriz. O zaman biz anne adaylarımıza hormon tahlili, anne adayımızın ultrasonla yumurtlamasını takibi ve tüplerinin açık olup olmamasına rahim filmi çekerek tanısını koyabiliyoruz. Baba adayımızın da spermiyogram dediğimiz testte sperm kalitesini, sayısını ortaya koyabiliyoruz. Böylece infertilite sebebini bulup yolumuza devam edebiliriz.